Bir ibadetin, bireysel ibadetin kazaya kalıp kalmayacağını belirleyen tek kişi Allah'tır. Allah'tan başka hiç kimse bir ibadetin kazaya kalıp kalmayacağını belirleyemez. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 183. 184. ayetlerine baktığınız vakit orucun kazası vardır. Ama mesela Nisa suresinin 101. ayetine baktığımız vakit ve Nisa suresinin 43. ayetine baktığımız vakit namazın ve Maide suresinin 6. ayetine baktığımız vakit namazın kazasının olmadığını görüyoruz. Çünkü Kur'an-ı Kerim diyor ki yeryüzünde size tedirginlik, endişe, korku veren olursa diyor namazı kısaltmanızda bir sakınca yoktur diyor. Çünkü su bulamazsanız diyor Nisa suresi 43. ayetinde teyemmüm alın diyor, yine namazınızı kılarsınız diyor. Hatta Bakara suresinde de diyor ki secde yapamazsanız diyor yürüyerek veyahut da hızlı bir vasıta üzerinde de diyor rüküyü ve secdeyi zihninizden geçirerek de yapabilirsiniz.